Evet, bu soruda da diyor ki <clears throat> dikdörtgenler prizmasından taban yarıçapı 1 birim olan yarım dik dairesel silindir çıkartılıyor. BC 4, AB 8'miş. Cismin kalan yüzey alanı nasıl değişir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu değişimlerde giren ne çıkan ne ona bakıyorduk. Öncelikle şöyle bir hesaplayalım. Şimdi burası dümdüz olduğunda bu üst tarafta şurası yarıçapı 1 dediği için yani şurası 1 birim. Dolayısıyla 2 birime 4 birim olan bir dikdörtgensel alan. Bu varmış çıkmış. Şimdi önce bir çıkanları bir yazalım neler gitti. Sonra girenleri yani eklenenleri yazalım. Aradaki farkı buluruz. Şimdi öncelikle burası 4'e 1 yani 1 birden 2 pardon şu kenarı 2 birim olan bu kenarı 4 birim olan bir dikdörtgen 4 kere 2 8. Şimdi çıkanları bir yazalım. Sonra neresi gitti? Bakın şu yanda ve bu tarafta tabii ki bir yarım daire oluşmuştu. Bunun alanı ne? Pi r kareden. Dolayısıyla da r'si 1 olduğu için pi kalıyor. Yani iki tane olduğu için tabii ki de pi olarak bulmuş oluyoruz. Çıkan 8 artı pi oldu. Yani burayı tabii iki tane olduğu için yarım daire gibi değil de bütün bir daire gibi düşünebilirim. Yarıçapı 1 olan bir daire çıkmış olduğu gibi. Şimdi girenleri hesaplayalım. Giren nedir? Giren de şuradaki yüzey. O tabanda gördüğümüz yüzeyde giren. Bu ne arkadaşlar? Taban çevresi çarpı yükseklikle ben bu alanı bulabilirim açtığımı düşünürsek. Şimdi bunun taban çevresi yarıçapı 1. Dolayısıyla 2 pi r'ydi. 2 pi çarpı 1. <clears throat> Ama tabii ki taban çevresi bölü 2 olması lazım. Bu da çarpı 4 yani giren de 4 pi olarak bulunmuş oldu. Şimdi çıkan 8 pi, giren 4 pi. Yani biz şöyle bir şey söyleyebiliriz burada. Şimdi giren 4 pi'di. 4 pi çıkan da 8'e artı pi'di. Eksi 8 artı pi diyorum. Burayı derleyip toparlarsak arkadaşlar 3 pi eksi 8 3 pi 8 artar. Çünkü giren daha fazla olduğu için dolayısıyla 3 pi bölü 8 artar. Yani Adana olarak buluruz cevabı. Evet, bu soruda da diyor ki taban yarıçapı 3, yüksekliği 6 olan dik dairesel bir silindir verilmiştir. Silindirin taban düzlemleri şekildeki gibi merkezlerden birer birim uzaklıkta AB ve BC paralel doğruları çiziliyor. Buna göre ABCD dikdörtgenin alanı kaçtır? Şimdi öncelikle bir ABCD dikdörtgeninin alanına bakalım. Yani hatta ABCD dikdörtgenini bir bulalım. ABCD dikdörtgenini A'la şuradan B'yi birleştirirsem DD ile de C'yi birleştirirsem yani şu ABCD dikdörtgenini burada görmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar şunu yatay bir halde şöyle çizelim. Yani bize nereler gerekiyor, neler var, neler yok. Yani şurası A, burası D olsun. Burası mesela B, burası da C. Bana bunu soruyor. Şimdi dikdörtgenin alanı için tabii ki kısa kenar ve uzun kenar gerekli. Uzun kenarı ve kısa kenarının ben nereden bulabilirim? Öncelikle bir ona bakmaya çalışalım. Şimdi şu noktaya E desem, bu noktaya da mesela F desem. Şimdi ben hani DC'yi ya da AB uzunluğunu bulamam ama EF'yi bulma ihtimalim var. Şöyle farklı bir renk yapayım. ED'yi bir birleştirelim. E'den F'yi. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Öncelikle mantıken şöyle düşünelim. Bunu tabii ki yine bulabilmem için bir dik üçgen haline getirmem gerekiyor. Buradan arkadaşlar yani tam şurasından şurayı, buradan da şurayı birleştirecek olursam bir dik üçgen haline getirmiş oldum. Şurası dik. Şimdi bu uzunluklarını bir bulalım. Şimdi buradan buranın uzunluğu 1 ise buradan da buranın uzunluğu 1'dir. Bu dik üçgenin bu kenarı 2. Şuraya hemen dik üçgenimizi düzgün bir şekilde çizelim daha net anlamak için. Şurası 2 etti. Bu uzunluğu kaç? Bu da zaten silindirin yüksekliğiyle aynı. O zaman burası da 6'dır. O zaman benim şuradaki yatayda EF uzunluğum ne? Ona bir bakalım. Yani şuraya x dersem. Yani x'in karesi 2'nin karesi artı 6'nın karesine eşittir. O da arkadaşlar x kare 4 artı 36'dan 40 etti. Yani x'imiz de 2 kök 10'dur. Yani benim şu yüksekliğim AB'm ya da DC'm ya da EF'm 2 kök 10'muş. Demek ki dikdörtgenimin uzun kenarı 2 kök 10 oldu. Şimdi sıra geldi dikdörtgenimin kısa kenarını bulmaya. Şimdi kısa kenar içinde bakıyoruz. Hani bana şurası yani AD lazım. AD'yi bulamayabilirim ama EA'yı bulabilirim. Şimdi buranın 1 olduğunu biliyorum. Şuradan da şunu çizecek olursam bakın burada gene bir dik üçgen elde ettim. Şurası benim yarıçapım zaten 3. Yani şuraya da onu çizelim. Şöyle yukarıdan görünümü. Burası 3, burası 1, buraya da y diyelim. Yani y'nin karesi artı 1'in karesi eşittir 9. Demek ki y kare 8, y de arkadaşlar buradan 2 kök 2 olarak çıkar. Şimdi yani bu uzunluğumuz 2 kök 2 oldu. Ama bana tamamı lazım. Demek ki uzun, yani kısa kenarı da 4 kök 2'ymiş. Artık ben bunun alanını bulabilirim. 4 kök 2 çarpı 2 kök 10. O da 8 kök 20 eder. 20 de 4 5 içeri dışarı çıkarsa 16 kök 5 olarak cevabı buluruz.
Bu soruda da diyor ki yüksekliği 5 metre, taban yarıçapı 2 metre olan bir varilin içinde bir miktar su var. Yani şöyle bir varilimiz var. Yüksekliği 5 metreymiş bu varilin. Taban yarıçapı da 2 metreymiş ve içinde bir miktar su var. Bu suyun yüksekliğinin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bu varildeki suyla taban yarıçapı 25 santim. Dikkat edersek bak bunların hepsi metre. Bunu santim olarak vermiş. Yüksekliği de 1 metre olan 60 tane kova tam doldurulabildiğine göre suyun hacminin varilin hacmine oranı kaçtır diyor. Şimdi o zaman arkadaşlar gene biz hacimlerinin eşitliğinden yola çıkacağız. Buradaki suyun hacmi, varilin içindeki tam dolu olan suyun hacmini bir bulalım. Pi çarpı taban alanı, pi çarpı r kare yani 2'nin karesi çarpı yüksekliği. Yüksekliği h'tı. Bilmiyoruz suyun ne kadar dolu olduğunu. Dolayısıyla pi çarpı 2'nin karesi çarpı h'tır. Şimdi ben bu kadarlık suyla 60 kova dolduruyormuşum. O zaman 60 çarpı bir tane kovanın hacmini söyleyelim. Yarıçapı 25 santimetre dedi. Santimetreyi metre cinsinden yazacak olursak arkadaşlar 1 metrenin 4'te 1'i. O zaman ben buna 1 bölü 4 metre diyebilirim. Yani yarıçapını 1 bölü 4 olarak alacağız. 60 çarpı şimdi pi çarpı r kare, o zaman 1 bölü 4'ün karesi çarpı yüksekliği de 1 metreydi çarpı 1. Yani 60 tane kova bu hacme eşit olmalı. Şimdi buradan yapacak olursak şuradan bir kere h'lar gider. Pi'ler gider. Buradan da h'ı 64 bölü 15 bölü 16 olarak bulmuş olurum. Yani şu 4 ile şu 60'ı sadeleştirirsek 15, 6 4'ün karesi 16. Yani benim demek ki suyumun yüksekliği 15 bölü 16'ymış. Şu h'ın artık 15 bölü 16 olduğunu gördüm. Bana diyor ki suyun hacminin varilin hacmine oranı kaçtır? Şimdi suyun hacmini hemen tekrar yazalım. Pi çarpı r kare 2'nin karesi çarpı h, h'ım 15 bölü 16. Oranı dediği için bölü. Şimdi pi çarpı r kare yine şeyi aynı. Çarpı yüksekliği. O da zaten 5'ti. Şimdi pi'ler zaten gidiyor. Bunlar gidiyor. Burayı arkadaşlar yapacak olursak 15 bölü 16 çarpı 1 bölü 5. Bunlar da giderse yukarısı 3 kaldı. Yani 3 bölü 16 olarak oranımızı bulmuş oluruz. Evet, bu soruya bakacak olursak kenarları 60 ve 80 olan dikdörtgen biçimdeki karton bükülerek dik silindir haline getiriliyor. Bükme işlemi uzun ve kısa kenar üzerine yapıldığında elde edilecek iki farklı boru silindirin yanal alanlarının oranı demiş. Şimdi arkadaşlar benim sonuçta bir dikdörtgenim var. Bakın bu dikdörtgenim 60'a 80. Ben istersem buradan kıvırayım, istersem buradan kıvırayım. Yani fark etmez. Sonuç olarak ben yanal alanı bulurken zaten onun açılımını yapıp kısa kenarla uzun kenarını çarpmıyor muydum? İstediğiniz taraftan kıvırmış olsanız da açılımları her türlü aynı dikdörtgen olmak zorunda. Dolayısıyla da hangi taraftan kıvırırsanız kıvırın yanal alanları değişmez. Tabii hacimi sorsaydı evet hacim değişiyor ama yanal alan değişmiyor. Neden? Çünkü sen sonuçta yanal alanı bulurken zaten bunu açıp dikdörtgen haline getirmen gerekiyordu. Hangisinde hangi türden açarsan aç aynı dikdörtgendir. Dolayısıyla yanal alanlar değişmez. Cevabımız Adana, oranı 1'dir. Ama dediğim gibi hacim sormuş olsaydı oturup onu tek tek hesaplamamız gerekirdi. Yüksekliği 10 olan dik silindir biçimdeki bir su bardağı tümüyle dolu. Suyun 25 cm3 boşaltıldığında su yüksekliği de 2 cm azalıyormuş. Buna göre tümüyle dolu bardakta kaç santimetre küp su bulunur diye soruyor. Yani bir bardağımız var. Şöyle kaba taslak bir çizecek olursak yüksekliği 10'muş. Buradan bir miktar su boşaltıyoruz ve bu miktarımız 25 santimetre küp ve o zaman da 2 santimetre azalıyormuş. Yani o zaman 2 santimlik bu alandaki hacmimiz 25. Yani ben şimdi şunu diyebilirim. 25 eşittir pi çarpı r kare. Çünkü yarıçapını bilmiyorum. Yüksekliğimiz 2. İken tümüyle dolu bardakta kaç bulunur diyor. Yani o zaman diyoruz ki 10 iken kaç olurdu? O zaman bunun hacmi pi çarpı r kare çarpı 10'u soruyor bana nedir diye. Şimdi ben buradan pi çarpı r kareyi yalnız bırakırsam pi çarpı r karenin 25 bölü 2 olduğunu biliyorum. Burada da götürüp pi çarpı r kare yerine 25 bölü 2 yazarım. Çarpı 10'dan şurası 5 etti. 25 kere 5 de 125, yani Adana olarak cevabı buluruz. Şimdi arkadaşlar yükseklikleri eşit, taban yarıçapları da biri 2, biri 3 olan diyor. İki dairesel dik deponun başlangıçta boş. Birim zamanda aynı miktarda su akıtılan iki ayrı musluktan büyük depoya ait musluk açıldıktan 5 dakika sonra Küçük deponun da musluğu açılıyor. Demek ki şurada oluşan alan 5 dakikada oluşmuş. Yani buradaki hacim 5 dakikada oluşmuş. Küçük deponun musluğu açıldığı anda büyük depodaki suyun yüksekliği 2 metredir. Yani bu 2 metreyken bunu açılıyor. Buna göre küçük depoya su verilmeye başlandıktan kaç dakika sonra depolardaki suyun yükseklikleri eşit olur. Yani burası bu kadar doldu. Burası da aynı yüksekliğe sahip olsun diyor. Yani burası H iken burası da H olsun. Şimdi bu soruda tabii öncelikle şunu bir bulmamız gerekiyor. Kaç dakikada bu? 5 dakikada doldu ya. 5 dakikada ne kadarlık bir hacme sahip olmuşum ben? Yani şurada önce elimizdeki hacmimizi bir bulalım. Pi çarpı R kare yani 3'ün karesi çarpı yüksekliğimiz 2. Dolayısıyla burada 18 pi'lik bir hacim oluşturuyormuşum. Kaç dakikada? 5 dakikada. Şimdi 5 dakikada 18 pi ise bana suyun işte kaç dakika sonra diye sorduğu için yani 1 dakikada ben ne kadarlık bir hacim elde ediyorum onu bir bulalım. 1 dakikada da ben o zaman içler dışlar yaparsak arkadaşlar 1 dakikada da sonuçta benim hacmim 18 pi bölü 5'lik bir hacmim olmuş olacak. Yani ben 1 dakikada bu kadar su doldurmuş oluyorum. Şimdi hemen bakıyoruz. Öncelikle buraya bir bakalım. Bunun hacmine ne olacak? Yani ben buraya ne dolduruyorum? Buraya ne dolduruyorum? Ya da önce buna bakalım. Şimdi şurada bir zaten aşağıda bir 18 pi'lik zamanım var. 18 pi artı ben 18 pi bölü 5 ne kadar da zaten onu soruyor. Kaç dakikada doldurursunuz? 18 pi bölü 5'i çarpı t diyorum. Yani bilmediğim bir zamanda. Bu bana neyi vermeli arkadaşlar? Bunun hacminin tamamını vermeli. Peki bunun hacminin tamamı ne? Pi çarpı r kare yani yine 3'ün karesi çarpı h. Şimdi bunu bunun için yazmış oldum. Şimdi buradaki h için bunu yazalım. Bunun için de gene şunu düşünüyorum. Ne kadar zamanda bu dolacak? Sonuçta aynı 18 pi bölü 5 çarpı t zamanda dolmayacak mı? Yani kaç dakika sonra diyor. 1 dakikada bunu harcadıysam t dakikada da bunun çarpımını harcarım. Peki bunun hacmi nedir? Bunun da hacmini gene h'a göre söyleyecek olursak pi çarpı r kare çarpı h'tır. Şimdi benim bu iki denklemden t'yi elde etmem lazım. O yüzden diğer bilinmeyenim de h. Taraf tarafa ben bunları böleyim ki şu h'lardan bir kurtulayım. Şöyle düşünelim. Şu pi'ler bir gitsin. Bu h'lar bir gitsin. Sonra arkadaşlar bu üçünde de var. Bakın şu pi, bu pi ve bu pi'yi de tabii götürebilirim. Ondan sonra burada Ve tabii ki 18'leri de götürebilirim. Şu 18, bu 18. Burada yalnız bir 1 kalıyor. Dikkat edelim. Bunu bir derleyip toparlayalım. 1 artı derleyip toparlarsak burada t bölü 5 kaldı. Bölü aşağıda yine t bölü 5 var. Eşittir. Burada 9. Aşağıda da 4 var. Şimdi bunu da yine içler dışlar yapıp hem de şurayı bir toparlayacak olursak arkadaşlar. Burası 5 artı t. 4 çarpı diyelim. 5 artı t bölü 5 eşittir. Şunu da şunu çarparsak 9 çarpı t bölü 5. İkisinin de paydasında 5 var. Onları yok ettik. Dolayısıyla da burada ne kaldı? 20 artı 4t eşittir 9t'ye. Bunu bu tarafa atarsam 5t de 20'ye eşit oldu. Yani t'miz de 4. Demek ki ben bunu 4 dakikada doldurduğumda yükseklikleri eşit oluyormuş.